Dünyanın en bilindik şehirlerinden Dubai'nin adını ne zaman duysak aklımıza hemen o upuzun, görkemli kuleleri gelir. Peki her şey göründüğü gibi mi acaba? Tabii ki hayır. Bugün size Dubai hakkında çok az kişinin bildiği bazı bilgiler vereceğiz. Mevsim. Çoğu kişi Dubai'de bütün sene yaz mevsiminin devam ettiğini ve sıcaklığın hep yüksek olduğunu düşünüyor. Ancak gerçek düşündüğünüz gibi değil. Yaz ve ilkbahar aylarında hava sıcaklığı kırk sekiz dereceye kadar yükselir. Güneş ışınları oldukça dik şekilde vurur ve nem oranı da oldukça yüksektir. Ancak Dubai bütün hava koşullarını gayet iyi bir şekilde idare edebiliyor. İşsizlik. Bu zengin ve büyülü şehirde herkesin muhakkak bir işi vardır, değil mi? Evet, bu aslında doğru. Bu şehirde yaşayanlar arasında işsiz kimse yok. Dışarıdan çalışmak için gelenlerse eğer iş bulamazlarsa otuz gün sonra geldikleri yere geri gönderiliyorlar. Şehrin sakinleri ise rahatlıkla iş değişikliği yapabiliyorlar. Çünkü devlet yeni bir işle ilgili tüm eğitim masraflarını karşılıyor ve böylece istedikleri yerde çalışma konusunda sıkıntı çekmiyorlar. Yoksulluk. Şehirde işsizlik sıkıntısı yaşanmamasına rağmen fakir sayılabilecek bir kesim de yok değil. Bu kesim özellikle şehre gelen göçmenlerden oluşuyor ve şehrin geri kalanına göre fakir sayılıyorlar. Maaşları yaklaşık iki yüz elli üç yüz elli dolar arasında değişiyor. Dubai'de hayat oldukça pahalı ve bu da insanların başkalarıyla paylaşımlı evde yaşamak veya çok çok küçük evlerde yaşamak gibi seçeneklere yönelmesine sebep oluyor. İstatistiklerde bir odada beş kişinin kaldığı sonucuna bakacak olursak, çok zengin bir kesim olduğu gibi çok fakir bir kesimin de bulunduğu gerçeğini göz ardı edemeyiz. Şehircilik. Dubai'nin en öne çıkan özelliklerden biri Dubai'nin şehirleşmesi. Dubai'de birçok birbirinden farklı özelliklerde inşa edilmiş binalar, gökdelenler, sıradan normal evler, yanı başında saray gibi villalar, hemen yakınlarında işçi sınıfının yaşamak zorunda olduğu daha düşük düzeyde yaşam alanları görmeniz mümkün. Gördüğünüz fotoğraflar ve videolar Dubai'de zengin ve fakirler arasındaki uçurumun boyutunu görmenize yardımcı olabilir. Hava kirliliği. Hava kirliliği Dubai'deki en büyük problemlerden bir tanesi. Şehirleşmenin ve kalabalıklaşmanın yanı sıra trafikte bulunan araç sayısı da hava kirliliğine katkı sağlıyor. Bütün bunlar Dubai'yi her geçen gün daha kirli bir şehir haline getiriyor. Teknoloji. Şehirde hemen her şey otomatikleşmiş durumda. Çünkü Dubai teknolojik olarak çok ileri bir noktada. Bankalarda, A V M'lerde ve daha birçok yerde işlerin elektronik cihazlar tarafından idare edildiğini görebilirsiniz. Hatta pratikte robot trafik polisleri bile görmeniz mümkün. Ancak bütün bu teknoloji sanayileşmeyle birlikte Dubai'deki hava kirliliğini artıran sebeplerden biri olarak da önümüze çıkıyor. Gelir kaynağı. Birçok kişi Dubai'nin temel gelir kaynağının petrol olduğunu düşünür. Bu doğru, ancak petrolden çok daha önemli bir gelir kaynağı var. O da istiridye toplayıcılığı ve inci ihracatı. Dubai halkı Basra Körfezi'nden gerçekten çok kıymetli inciler çıkarıyor. Daha sonra bu inciler Dubai'de belirli firmalar tarafından işlenerek tüm dünyaya satılıyor.